Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere göstereceğimiz oya, gördüğünüz gibi pullu boncuklu bir oya. Bu istek değil. Bunun uzun bir hikayesi var bu oyanın. Bakın, eskilerden yapılan, çok çok eskiden yapılan, yirmi otuz yıl evvelinden yapılan bir oya modeli, eskiler bilir. Bu bakın, bu oya önceden yapılmış bir oyaydı. Yazmanın kenarından söküldü, yazmasının eskidiği için ve benim için kıymetli olduğu için atmaya kıyamadım ve farklı yeni bir yazmaya dikmeye karar verdim. Fakat gördüğünüz gibi şöyle göstereyim, ben devam etmeye başladım bunu çünkü yazmamın kenarına yetmedi. Eskiden yazmalar biraz daha küçükmüş. Şimdiki yazmalara dikmeye kalktığım için biraz kısa geldi oyam. Tamamlamak için pulumu, boncuğumu aradım, buldum aynısını ve bakın şöyle göstereyim. Küçük küçük boncuklar ve pullarım. Malzemelerimi gösterdim. Bir tane boncuk iğnesi kullanacağım. Bu biraz değişik bir oya ve aynı zamanda bir de tığ kullanacağım, yirmi bir numara. Şimdi oyaya başlamadan önce göstereyim ben. Bu motifler iğneyle yapılıyor buralar. Aralarda ise tığla yapılan zincirler var. Şimdi bu nasıl olacak göstereyim. Ben şöyle, siz de benim gibi bakın herhangi bir noktadan bu şekilde başlayabilirsiniz. Düğüm atarak. Farz edin ki buraya bir düğüm attım ve başlıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. İğneyi geçiriyorum. Aynı şekilde bir tane de pul. Bakın bu pulumun tersi düzü var. Şöyle çıkıntılar üste denk gelecek. Arka tarafı burası. Şimdi boncuk geçirdim bir tane. Pulun arkasından iğnemi geçiriyorum ve öne alıyorum. Ardından boncuk, bakın pulun üzerinden boncuğun içerisinden tekrardan iğnemi geçiriyorum.
Böylece ilk sabitlenme oldu. Daha sonra iki tane daha boncuk alıyorum. Buradan itibaren sürekli iki tane alacağım. Başlangıçta bir tane. Şöyle iki tane boncuk geçirdim. Ve aynı şekilde pulun arka tarafından iğnemi geçiriyorum. Öne alıyorum. Ve bakın son geç, ipe geçirdiğim son boncuğun içerisinden tekrardan iğnemi geçirerek çıkarıyorum. Bu şekilde şöyle üçgenli bir model oluştu. Böylece devam ediyorum. Pulun etrafını aynı şekilde iki tane boncuk her defasında alarak pulun arkasından geçireceğim. Ön tarafına geri alacağım. Böylece tüm pulun etrafını bunlarla süsleyeceğim. Dediğim gibi bu eskilerden böyle boncuklu pullu oyalar çok yapılırdı. Bu oya açıkçası benim için kıymetli olduğu için atmadım ve böylece yapıyorum ben de. Gördüğünüz gibi iki tane boncuk geçirdim. Pulun arkasından iğnemi geçirdim ve yine son geçirdiğim boncuğun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Bakın bu oyayı yapabilmek için ne iğne oyası ustası ne de tığ oyasının ustası olması gerek. Ayrıca bakın çok da şık bir model. Zincir var, sık iğne var bir tane dibinde. Başka da bir işlem yok. Tığ ile iğne ile de herhangi bir işlem yok. Sadece boncukla pulun arasından iğneyi önden arkadan geçireceğiz. Başka hiçbir şey yok. İki tane boncuk aldım. Pulun arkasından geçiriyorum. Dediğim gibi bir işlem tekrardan ibaret. Bu şekilde tüm pulun etrafını süsleyeceğim. Öne aldım. Son boncuğun içerisinden tekrardan geçiriyorum iğnemi.
Evet, bakın tüm pulumun etrafını boncuklarla süsledim. Kaç tane şöyle olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz oldu. Sona geldiğimde tek bir tane boncuk alıp şu başlangıçta bir tane boncuk almıştım. Onun içinden iğnemi geçiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi çıkardım. Kaldığım yerden şimdi devam etmek üzere tığa geçiyorum. yirmi bir numara tığ kullanacağım demiştim. Şimdi bakın iğneyi çıkarmadım iplikten. Şu şekilde ilmek alarak ipimin etrafından ilmek aldım şimdi ve her boncuğun arasında kırk adet zincir var. bir, iki, on, evet kırk. kırkıncı zincirimin ardından ilmeğimi çıkarıyorum, tığı bırakıyorum. İğnemi tekrardan alıp ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Şöyle ve bakın burayı düğümlüyorum. Şimdi buradan kaldığım yerden ilk motifte olduğu gibi bir tane boncuk alarak devam ediyorum. Aynı şekilde bir boncuk pulun arkasından geçiriyorum ve tekrar boncuğun içerisinden geçiriyorum.
İki boncuk alarak devam ediyorum ve pulun bütün etrafını dönüyorum. Şimdi şöyle bir husus var. Bu boncukları da geçireyim, size onu göstermek istiyordum. Şimdi siz diyeceksiniz ki haklı olarak tabi, İpi nasıl ayarlıyorsunuz? Çünkü iğneyle yapılıyor, tığla yapılıyor. Yetmezse şimdi bunu geçirdim. Şimdi göstereyim ben size. Buralarda bakın ben iğneye geçirdim ve ipimi mecburen şöyle kestim ve örmeye başladım. Yetmediği noktada şu zincirlerin tam ortasına, sağına veya soluna, yani zincirin içerisine denk gelecek şekilde ipimizi kesip yeni bir ip takacağız ve burayı yakacağız. Bakın ben daha önce yaptım. Şöyle bakın. Buraya denk getirdim. İpimin yetmediği noktada denk getirdim buraya. Fazla kalan kısmını veya kestim. Buradan düğüm attım ve düğümü yakarak ipimi yok ettim. Buradan devam ettim. Uzunca bir ip aldım ve devam ediyorum şimdi. İpim yetmediği zaman aynı şekilde devam etmek için yeni ip almak üzere düğüm atacağım. Yeni iple eski ipin arasına, buradan ipimin sonundan veya dediğim gibi zincirin denk geldiği noktadan, yani buradan düğümümü atacağım. İpimi keseceğim ve yakacağım. Böylece devam edeceğim. Bu oyanın bakın birçok yerinde de hatta bu işlem yapılmış benden önce. Bu böyle yapılan bir oya. Bakın düğümler mevcut. Evet, gördüğünüz gibi ben bu oyayı da sizlerle paylaşmak istedim. Çok aslında göz alıcı oyalar. El emeği verilen her şey kıymetlidir. O yüzden atmayın siz de, böyle değerlendirerek yeni yazmalara dikerek kullanabilirsiniz. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağ alt kısmında gözüken abone ol yazısına tıklayarak, onun dışında ekranın üst kısmında gözüken w w w nokta iğne tire oyaları nokta net üzerinden tüm örnek arşivimize ulaşabilirsiniz. Android üzerinden mobil uygulamamızı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Videonun alt kısmında gözüken yazılı açıklama bölümünde Instagram ve Facebook hesaplarımızın linkleri mevcut. Oralardan bizlere ulaşıp yardım isteyebilirsiniz, istek yapabilirsiniz diğer takipçilerimiz gibi. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Yeni bir örnekle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.